Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Kitabımızın doksanıncı testiyle problemlere devam ediyoruz. Bir market satışlarını artırmak için tüm ürünlerde etiket fiyatı üzerinden yüzde on indirim kampanyası başlatmıştır. Bir A bankası ise tek seferde dört yüz T L ve üzeri kredi kartı peşin harcamanıza otuz T L değerinde puan hediye kampanyası düzenlemiştir. İrem Hanım, A bankasının kredi kartı kampanyasına katılıp bu marketten etiket fiyatlarının tutarları toplamı beş yüz T L olan bir alışveriş yapmıştır. Buna göre İrem Hanım marketin indirim uygulamadığı bir günde peşin harcama ile aynı tutarda yaptığı bir alışverişe göre yüzde kaç kar etmiştir? Şimdi beş yüz T L'lik bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Bu etiket fiyatının yüzde onunu bir kere kar edecek. elli T L. Bu beş yüz T L dört yüzün üzerinde olduğu için de otuz T L'de oradan kar edecek, seksen T L olacak. Marketin indirim uygulamadığı bir günde beş yüz T L ödemesi gerekecek. O zaman arkadaşlar beş yüz T L'ye göre seksen T L kar ediyorsa yüzde ne olur? beş yüzü beşe bölmüş, sekseni beşe böleceğiz. sekseni beşe bölersek cevap yüzde on altı olur. İkinci soruda ayar, altında ayar altının saflığını göstermek için kullanılır. Saf altın yirmi dört ayar olarak isimlendirilir. yirmi dört ayar altın çok yumuşak olduğu için genellikle bakır veya gümüş ile karıştırılır. Örneğin bir bilezik on sekiz ayar ise yirmi dörtte on sekizi altın, yirmi dörtte altısı bakırdır. Bakın on sekiz artı altıdan yirmi dördü verir. Buna göre otuz gram on sekiz ayar altın bilezik alan bir kişinin bileziğinde kaç gram altın vardır? on sekiz ayar deyince arkadaşlar yirmi dört gramın on sekiz gramı altın demektir. O zaman otuz gramda bu ne olur? Buraya x diyelim arkadaşlar. altıya böl dört, altıya böl üç, ikiye böl iki, ikiye böl on beş. X eşittir üç çarpı on beş bölü ikiden kırk beş bölü iki. Bu da bize yirmi iki buçuğu verir. Toplam seksen bir adet bilye aşağıdaki şekilde A B C kaplarına farklı sayılarda olacak biçimde yerleştiriliyor. Bu kaplara sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. A'daki bilyelerin bir bölü dördü B'ye konuyor. A'dan kalan bilyelerin iki bölü beşi C'ye konuyor. Son durumda tüm kaplardaki bilye sayıları eşitlendiği görülüyor. Başlangıçta B kabındaki bilye sayısı nedir? Son durumda bütün kaplarda bilye sayısı eşitse seksen bir bölü üçten her kapta son durumda yirmi yedi tane bilye olduğunu anlarız.
A kabında dört çarpı beşten başlangıçta yirmi x bilye olsun arkadaşlar. Bu yirmi x bilyenin bir bölü dördünü B kabına. Eğer yirmi x'in beş x'ini B kabına veriyorsa geriye ne kalacak? on beş x kalacak. Bu on beş x'in de iki bölü beşi C kabına konuluyormuş. altı x kadar arkadaşlar. Şimdi o zaman burada kalan on beş x'in altı x'i buraya geliyorsa geriye ne kalacak? dokuz x. dokuz x yirmi yediye eşit. X'imiz buradan üç olur. B kabındaki bilye sayısı nedir? X'imiz burada üç ise beş çarpı üçten on beş tane bilye eklenince yirmi yedi tane oluyorsa başlangıçta yirmi yedi eksi on beşten on iki tane bilye varmış arkadaşlar. Bir araç ortalama V kilometre bölü saat hızla A kentinden B kentine on iki saatte gidebilmektedir. O zaman A B arası arkadaşlar hız çarpı zamandan on iki V'ye eşittir. Buna göre bu araç yolun ilk yarısını, yolun tamamı on iki V, ilk yarısı ne olacaktır? on iki V bölü ikiden altı V olacaktır. üç V hızıyla süreye T bir dersek T birimiz iki saat olur. İkinci yarısını V bölü iki hızıyla giderse buradan T iki on iki olur. B kentine varması kaç saat sürer? iki artı on ikiden on dört saat sürer. on iki sayının aritmetik ortalaması on sekizdir. Buna göre bu on iki sayının her birinden altı çıkarılırsa yeni ortalama kaç olur? Arkadaşlar her birinden altı çıkarılıyor. Burada on iki tane sayıdan altı çıkaracaksak on iki çarpı eksi altı olacaktır. on iki tane sayıya böldüğümüz için başlangıçtaki ortalama eksi altı azalacaktır. on sekiz eksi altıdan on iki olur. Cevap on ikidir. Bir başka deyişle on iki sayının toplamı on iki çarpı on sekizdir. Her bir sayıdan altı çıkartılıyorsa on iki çarpı altı demem lazım. Toplamda on iki sayı var. on iki parantezinde on sekiz eksi altı bölü on iki dediğimizde sonucu on iki buluruz. Bu şekilde de yaparız. Aşağıdaki tablolarda arka arkaya iki günlük kovid on dokuz test sonuçları verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. on yedi Mayıs'ta burada vaka sayısı bir önceki güne göre yüzde iki azalmıştır. Arkadaşlar bin altı yüz eksi bin beş yüz altmış sekiz dediğimizde otuz iki azaldığını görüyorum. bin altı yüzde otuz iki azalıyorsa yüzde ne kadar azalır? Bakın iki ile çarpmış yüze bölmüş. iki ile çarpıp yüze böldüğümüzde yüzde iki olur. Demek ki yüzde iki azalmıştır ifadesi doğrudur. Bir olmayanı silelim.
on yedi Mayıs'ta vefat sayısı kırk dört. Bir önceki güne göre yüzde on artmıştır. Burada kırk. Arkadaşlar kırk dört eksi kırktan dört kişi artmış. Neye göre? kırka göre. Diyeceğiz ki kırk burada yüzde yüz ise dört nedir? ona bölmüş. ona böldüğümüzde yüzde on olduğunu buluruz. Demek ki yüzde on artıyor arkadaşlar. İkincisi de doğru. Hemen üçüncüsüne bakalım. on yedi Mayıs'ta iyileşen hasta sayısı iki bin yüz. Bir önceki güne göre yüzde beş artmıştı. Arkadaşlar artış burada yüz kadardır. Neye göre? iki bine göre. Burada iki bin yüzde yüz ise yüz ne kadardır diyeceğiz. Bakın arkadaşlar iki yüze bölmüş, pardon yirmiye bölmüş. yirmiye bölersek yüz bölü yirmiden beş olur. yüzde beş artmış ifadesi doğrudur. Üçüncüsü de doğru olduğuna göre cevabımız Edirne'dir. Gelelim yediye. Ali Dede kenar uzunlukları yirmi metre ve otuz altı metre olan dikdörtgen biçimindeki arsasını üç ve dört ile doğru, beş ile ters orantılı olarak üç parçaya ayırıp üç torunla paylaştıracaktır. En fazla pay alan torun kaç metrekare arsa alır? Metrekare diyorsa demek ki alandan gideceğiz arkadaşlar. Şimdi torunları A, B, C ile gösterelim. üç ile doğru, dört ile doğru, beş ile ters orantılı. Arkadaşlar gelin biz bunu beş K'ya eşitleyelim. Bu durumda A bölü üç beş K'ya eşitse A'mız on beş K, B bölü dört beş K'ya eşitse B'miz yirmi K, beş C eşittir beş K'dan C'yi K buluruz. Burada toplam alan otuz altı K olur. Dikdörtgenin alanı nedir? otuz altı çarpı yirmiden K'yı yirmi buluruz. Burada en fazla pay alan torun yirmi K'dır. yirmi çarpı yirmiden dört yüz metrekare arsa alır. Aşağıdaki tabloda Betül ve Bora'nın iki bin on altı ve iki bin yirmi yıllarındaki yaşları verilmiştir. A artı B nedir diyor. Betül burada arkadaşlar. Arada yıl farkı dörttür. iki bin on altıda A eksi bir yaşındaysa dört yıl sonra A eksi bir artı dört yaşında olur. iki B eksi on bir eşittir A artı üç. iki B eksi A eşittir on dört olur. Şimdi gelelim Baran'a. dört yıl sonra arkadaşlar B artı beş artı dört yaşında olur. A artı altı B artı dokuz ise buradan A eksi B, bunu buraya alıyorum arkadaşlar. Bunu da buraya alırsam dokuz eksi altıdan üç olur. Bu iki ifadeyi topladığımızda A'lar gider. iki B eksi B'den B, on dört artı üçten B'yi on yedi buluruz. B'miz on yedi ise A eksi on yedi eşittir üçten A'yı yirmi buluruz. yirmi artı on yediden cevap otuz yedi olur.
dokuza bakalım. Aşağıda verilen O merkezi dairesel pistin çevresi altı yüz metredir. O A, O C'ye dik olmak üzere. Yani arkadaşlar şurası buradaki pistin dörtte biridir. O zaman altı yüz bölü dört dersek şuradaki çevrenin yüz elli metre olduğunu anlarız. Olmak üzere A ve C'den hızları sırasıyla otuz metre bölü dakika ve elli beş metre bölü dakika olan iki hareketli saat yönünde harekete başladıktan kaç dakika sonra ikinci kez karşılaşırlar? Önce birinci karşılaşmalarını bulalım arkadaşlar. Birinci karşılaşma ne kadar sürede olacak? Aradaki fark yüz elli metre arkadaşlar. Fark eşittir, yani alınacak yol eşittir. Burada elli beş eksi otuz T ile hesaplıyoruz. Hızlar arasındaki fark çarpı süre, aradaki yol. Burası yüz elli eşittir yirmi beş T'den beşe böl beş, beşe böl otuz, otuz bölü beşten T'yi altı dakika buluruz. Birinci karşılaşmaları altı dakikadır. Sonra arkadaşlar farz edelim şurada bir yerde yan yana geldiler. Bir sonraki karşılaşmaları için hızlı olanın yavaş olandan bir tur fazla atması gerekir. E aralarında bir tur fark olacaksa aralarındaki mesafe pistin çevresi kadar olur. Yani bu sefer altı yüz metre olarak alacağız. Aralarındaki fark altı yüz metre, elli beş eksi otuz T iki diyelim. Şu T bir olsun arkadaşlar. altı yüz eşittir yirmi beş T ikiden. Bakın dört katı olarak alacağız. altı çarpı dörtten T ikimiz yirmi dört dakika olur. İkinci karşılaşma ise altı dakikadan sonra yirmi dört dakika sonra olur. Toplam geçen süre altı artı yirmi dörtten otuz dakika olur. İkinci kez karşılaşmalarına kadar geçen süre otuz dakikadır. Gelelim ona. Selin kumbarasında biriktirdiği otuz beş T L'nin tamamı ile aşağıda fiyatları verilen bitter çikolata ve sütlü çikolatadan alacaktır. Her iki çikolatadan da alacak olan Selin en fazla kaç çikolata alabilir? Her ikisinden alacağı için bir kere şundan alalım arkadaşlar bir tane. Geriye ne kalacak? otuz T L'si kalacak. Bakın bir tane diyelim. otuz T L'yi de otuz bölü üç dersek buradan da arkadaşlar otuz bölü üç dediğimizde şöyle yazalım. on tane bitter çikolata gelecektir. Bir tane de sütlü çikolata olmak üzere toplamda en fazla on bir çikolata alabilir.
Aşağıdaki sütun grafiğinde Arda, Demet, Fatih, Sergen ve Zeynep'in birlikte girdikleri matematik deneme sınavı sonuçları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu kişilerin netleri ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Demet, Zeynep'ten beş net az yapmıştır. Demet ile Arda aynı neti yapmıştır. Bakın aynı netler burada arkadaşlar. O zaman bu Demet, bu da Arda olsun. Bunu yaptık. En az net yapan Sergen, bu Sergen'miş. En fazla net yapan Zeynep, bu da Zeynep'miş. Geriye Fatih kalıyor, bu da Fatih. Ve diyor ki arkadaşlar, şuraya tekrar bakalım. Demet Zeynep'ten beş net az yapmıştır. Zeynep otuz beş net yapmış. Demet o zaman beş net az yaptığına göre otuz net yapmalıdır. Fatih Arda'dan iki net fazla yapmış. Fatih Arda otuz net yaptığına göre iki net fazla yaptıysa otuz iki net olacaktır. Sergen'den altı net fazla yapmıştır. otuz iki eksi altıdan Sergen yirmi altı net yapmıştır. Sergen'in neti nedir? yirmi altı olacaktır. Evet gençler, ÖSYM tarzı olan doksanıncı testimizi tamamladık. doksan birinci testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.